Bugün yap işlet devret modelleri üzerinden Türkiye'de kamu hazinesinin nasıl soyulduğuna ilişkin hem arka plan hem de açık örneklerle bilgi sunmak ve kamuoyunu aydınlatma amacındayız. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz 3996 sayılı kanun ve 2011'e 1807 sayılı bazı yatırım ve hizmetlerin yap işlet devret modeli çerçevesinde yaptırılması hakkında kanunun uygulama usul ve esaslarına ilişkin Bakanlar Kurulu kararı ile belirlenen usul ve esaslar çerçevesinde Türkiye'de çeşitli otoyollar yapılmaktadır. Bunlar Gebze-Orhangazi İzmir, Kuzey Marmara Otoyolu'nun Odayeri Paşaköy kesimi, Kuzey Marmara Otoyolu Kınalı Odayeri kesimi, bu yine Kurtköy Akyazı kesimi, Ankara Niğde Otoyolu, Menemen Ali Ağa Çandarlı Otoyolu ve Malkara Çanakkale Otoyolu'nun yapımı tamamlanmış ve açılmıştır. Bu 7 otoyol dışında Aydın Denizli Otoyolu, Mersin Erdemli Taşucu Otoyolu, Kuzey Marmara Otobanı Nakkaş Başakşehir yani Kanal İstanbul diye lanse edilen bölüm, Ankara Kırıkkale ve Antalya Alanya yollarının da yapımı planlanmaktadır. Bunlardan Aydın Denizli Otoyolu'nun yapım süreci tamamlanmak üzeredir. Mersin Erdemli Taşucu Otoyolu kredi bulunamaması ve firmanın iyileştirme talepleri nedeniyle yapımına hiç başlanmamıştır. Ankara Kırıkkale ve Ankara Alanya otoyolları ise 5-6 ay önce ihale edilmiş, hazırlık aşamasındadır. Şimdi burada bu otoyollar nasıl ihale ediliyorlar? Yap işlet devret modeliyle ihale ediliyorlar. En kısa işletme süresini veren firmaya da bu ihaleler teslim edilmektedir. Ancak bu firmalar en kısa yapım süresini aldıktan sonra çeşitli gerekçelerle ve bürokrasi ve siyaseti kullanarak bu süreleri uzatmakta ve bu alanda inanılmaz kamu zararına neden olunmaktadır. Örneğin arkadaşlar, Gebze-Orhangazi İzmir Otoyolu ihaleye göre işletme bitiş tarihi 2041 olmasına rağmen 2044'e kadar uzatılmış durumdadır. Kuzey Marmara Otoyolu Odayeri Paşaköy Otoyolu 2026'dan 2032'ye uzatılmış durumdadır. Kınalı Akyazı bölümü 2025'ten 2031'e, Kurtköy Akyazı bölümü 2024'ten 2031'e, Nakkaş Başakşehir 2044, Ankara Niğde 2030'dan 2035'e, Menemen Ali Ağa Çandarlı ise 2027'den 2029'a uzatılmış durumdadır.
Size meselenin büyüklüğünü anlatabilmek açısından bir rakam vereyim. Sözü edilen otoyolların finansman maliyeti hariç bedelleri 22 milyar dolardır. Finansman maliyeti dahil 32,9 milyar dolardır. Şimdi diyeceksiniz ki peki de bu ihaleyi aldıktan sonra yapım sürelerini nasıl uzatıyorlar? Arkadaşlar, işte mesele burada. Bakın size buna ilişkin Kuzey Marmara Otoyolu'ndan bu işlerin nasıl tezgahlandığını açık örneklerle anlatacağım. Kuzey Marmara Otoyolu Kınalı Odayeri kesimi için 4 yıl 9 ay 12 gün. Kuzey Marmara Otoyolu Kurtköy Akyazı kesimi için ise 3 yıl 9 ay 12 gün işletme süresi veren firmalar kazanmışlardır. Nedir bu firmalar? Birinci ihaleyi Kalyon Kolin Hasan ortak girişimi, ikinci ihaleyi ise Cengiz Limak ortak girişimi almıştır. Ancak bu arkadaşlar bu sürelerle yapılması mümkün olmayan otoyollar için çeşitli gerekçelerle uzatma talep etmişlerdir. Mesele tam da burada başlamaktadır. Burada gelin size bir Türk bürokratını tanıtayım. Adı Mehmet Cahit Turhan. 1960 doğumlu arkadaş. 2003 yılında Karayolları Genel Müdürü oluyor. 2006'dan 2015'e kadar da Karayolları Genel Müdürlüğü görevini sürdürüyor. 2016'da Karayolları Genel Müdürlüğü'nden alınıyor. Cumhurbaşkanı danışmanı oluyor kısa bir süre. Sonra Danıştay üyeliğine atanıyor. Hemen arkasından arkadaşlar 2016 ile 2018 dönemi arasında Kuzey Marmara Otoyolu Limak Cengiz Kalyon Konsorsiyumu CEO'luğu görevine atanıyor. Yani Karayolları Genel Müdürü Danıştay üyeliği yapıyor kısa bir süre, Cumhurbaşkanlığı danışmanı yapıyor, toplamı bir yıl değil. Arkasından Karayolları Genel Müdürlüğü'nün iş yaptırdığı konsorsiyuma CEO oluyor. Bu da yetmiyor. 2018-2020'de bu iki yılda Ulaştırma Bakanı olarak görev yapıyor. Bunun kamu görevlilerinin kendi imza ve yetki alanlarında çalışan şirketlere özel sektör yöneticisi olma konusunda yasakları delen bir uygulama olduğunu ortaya koyayım. Peki bununla ne yapıyorlar? Bakın size bir toplantı tutanağı dağıttım. Tarih 2 Eylül 2016. 2 Eylül 2016'da Cahit Turhan Bu toplantıya sözü edilen konsorsiyumun CEO'su olarak katılıyor. Ve diyor ki bu toplantıda, bakın her ne kadar biz bu Kuzey Marmara Otoyolu'nu böyle ihaleyle kazanmış isek de bu otoyolda şöyle güzergah değişikliklerine ihtiyaç var, böyle tünellere ihtiyaç var, böyle yollara ihtiyaç var. Dolayısıyla buralarda proje değişiklikleri yapın diyor. Peki soralım, sen buraya ihaleye teklif verirken 3 yıl 9 ay, 4 yıl bilmem kaç ayla bunları alırken bu değişiklik taleplerinin farkında değil miydin? Dediğim gibi önce düşük teklif verip ihaleyi alıyorlar. Sonra eski Karayolları Genel Müdürü, şimdinin konsorsiyum CEO'su bu değişiklikleri yapın diyor. Tarih ne? 2 Eylül 2016'da. Size bir evrak daha dağıttım. Bu 28 Ağustos 2019 tarihli. Bu kez kendisinin talep ettiği değişiklikleri Ulaştırma Bakanı olarak onaylıyor. Yani düşünün, bu Mehmet Cahit Turhan konsorsiyum CEO'su olarak taleplerde bulunuyor, sonra dönüyor Ulaştırma Bakanı olarak bu taleplerin tamamını kabul ediyor. Arkadaşlar, böylece ortaya çıkan kamu zararı en az 5 milyar dolar. Peki ne yapmışlar? Ben size rakamlarını vermek isterim. Örneğin garanti geçiş süreleri. Kınalı Odayeri kesiminde birinci kesimde garanti geçiş 75 binken 2020 yılında bu 118 bine çıkartılıyor ve 127 bin, 143 bin diye devam ediyor. Aynı şekilde diğerlerinden örnek verelim. Örneğin Kurtköy Akyazı kesiminde kesim 4'te garanti trafik 2019'da günlük 125 bin iken 2020'de bir yıl sonra 294.056'ya çıkartılıyor arkadaşlar. 2024'te bu 224 bin, 2027'de bu 262 bine çıkacak. Böylece aslında sözü edilen işletmelerin kamuya devri hem ötelenmiş oluyor hem de bu garanti geçiş trafikleri sağlanamadığı için hazineden milyarlarca dolar bu firmalara maalesef transfer yapılmış oluyor. Peki başka bir konu var mı bu bağlamda bizim söyleyeceğimiz? Bunun altında kimlerin imzası var bakalım.
Bakan olarak Mehmet Cahit Turhan'ın imzası var. Genel müdür olarak Abdülkadir Uraloğlu'nun imzası var. Abdülkadir Uraloğlu'nu hatırlıyor musunuz? Abdülkadir Uraloğlu şu andaki bakan. Peki bakan yardımcısı olarak kimin imzası var? Enver İskurt. Enver İskurt, Cahit Turhan'ın yanından hiç ayırmadığı ve sıhri hısımı olan bir başka kişi. Bu da yetmiyor arkadaşlar. Cahit Turhan'ın oğlu Mustafa Nusret Turhan da Kuzey Marmara Otoyolu'nda Karayolları bünyesinde kontrol şefi olarak görev yapıyor. Yani baba Karayolları Genel Müdürü, sonra şirket CEO'su, sonra Ulaştırma Bakanı, şirketin taleplerini Ulaştırma Bakanı olarak imzalayan kişi. Bakan yardımcısı sıhriye akraba, oğlu da kontrol. İşte biz buna AKP'nin soygun düzeni diyoruz. Bu çerçevede finansman dahil maliyeti 32 milyar doları geçmiş olan karayolları, otoyolları ağının üstelik de süreleri 2040'lı yıllara kadar uzatılmış oluyor. Bütün bu soygun gözlerimizin önünde oluyor. Ben size toplantı tutanaklarını dağıttım. Yani şimdiki bakanın CEO olarak talep ettiklerini bakan olarak nasıl onayladığı artık elinizde belgesiyle beraber bulunuyor. Bunun kamuoyunun bilgisine sunulmasını elbette aracılığınızla diliyoruz. Bu soygun düzeni bu iktidarla beraber başladı ve devam ediyor. Şunu ifade edelim ki yakında kurulacak halk iktidarıyla bunların tamamı etkin soruşturma kovuşturma süreçlerine tabi olacak ve kamu hazinesine uzanan eller o hazineden çektirilecektir. Bunu da sizlerle paylaşmak ve ifade etmek istedim. Teşekkür ederim. Kürşat Zorlu'yu kişi olarak hiç tanımam. Seçimler öncesi Cumhuriyet Halk Partisi heyeti olarak İYİ Parti heyetine gittiğimizde, yani Sayın Özgür Özel, Selin Sayek Böke, Gökhan Günaydın böyle bir ekiple beraber gitmiştik. O görüşme heyetinde yoktu ama orada gördüm kendisini. Kamuoyundan tanıyorum. Ne yüz yüze bir tanışıklığım var, ne bir toplantı yaptım, ne cep telefonunu bilirim. Dolayısıyla konunun benimle uzaktan yakından bir alakası yoktur. Bunu ifade etmek isterim. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar.